Annem evliliklerinin ilk günlerinde akşam yemeği için babama pirinç çorbası, biber dolması ve pilav yapıyor. Yemeklerin hepsi pirinçten anlayacağınız. <laughs> Acemi kadın bu işleri daha pek bilmiyor ve babam bol pirinçli sofrayı görünce şaşırıyor. Ama yine de kalbi kırılır. O kadar uğraşmış kadın diye hiç sesini çıkarmadan çorbasını içiyor, dolmayı yiyor, pilavdı derken eline sağlık hatun deyip sofradan kalkmak istiyor. Tam kalkarken valide dur dur tatlı da yaptım kocacığım deyip dolaptan bir kase getiriyor. Babam kaseyi görünce artık dayanamayıp gülmeye başlıyor. Kasede sütlaç var. Annem anlam veremiyor gülüşüne. Hayırdır ne oldu bey diyor. Babam halen gülünce annem de ona bakıp gülmeye başlıyor. Fakat acemi annem daha neye güldüğünü bile bilmiyor. Babam bir yandan, annem bir yandan böyle ha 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 hi hi diye gülüp duruyorlar. Bu gülme seslerine babaannem geliyor. Ne oluyor size be diyor. Babam da yok bir şey ana sen işine bak diye cevap veriyor. Babaannem de gelin kısmı öyle ağzını sonuna kadar açıp gülmez, ayıp ayıp deyip odasına geçiyor. O odasına geçince annem de kendi odasına geçip ağlıyor. Gururuna dokunuyor kadının ama babam yanına gelip üzme sen kendini, sana gülmek yakışıyor. Ben seni şu gamzen için sevdim, o gamzeni sakın benden gizleme diyor. Avucuna aldığı bir tutam pirinci anneme gösteriyor. Sıkıyor pirinçleri. Kaderimiz bizim bu taneler diyor. Bayağı kızıyor ve günün sabahında annemi kolundan tutup o evden çok uzaklara, doğduğumuz yere taşınıyorlar. Ablam doğuyor, evleniyor, çoluk çocuğa karışıyor. Ağabeyim de evleniyor, o da çoluk çocuğa karışıyor. Özetle hepimiz büyüyoruz ve biz büyürken de bizi büyütenler haliyle yaşlanıyor ve babam akciğer kanserine yakalanıyor. Aynı zamanda damarlarının çoğu tıkalı olduğundan bir akşamüstü yoğun bakımlık oluyor. Gözlerini ilk açtığında karşısında annemi görüyor. Annem ağlayarak gülümsüyor. Sonra anjiyo ameliyatları, kemoterapi derken o çok sevdiği bıyıkları dahil saçı sakalı her şeyini kaybediyor. Günden güne eriyip acı içerisinde zayıflıyor. Ağrıdan uyuyamıyor. Geceleri yerlere çömelip halıları yoluyor. Bir sürü kalp krizi ve yine yoğun bakımdan kurtulunca elinde yine annemin ellerini görüyor. Annem ağlayarak gülümsüyor. Ölmek istiyorum hanım diyor. Sana yük oluyorum. Annem babamın olmayan saçlarını seviyor. Zayıflamaktan çenesinin altında oluşan derilerini okşuyor. O nasıl laf öyle bey? Sen güçlü adamsın. Pes etmek sana yakışmaz. Hem dağ gibi oğulların var burada bak diyor.
Onlar konuşurken doktor kolumuzdan çekiyor. Son günlerini evde geçirsin, böylesi daha iyi diyor. Ne de rahat söylüyor. Anneme anlatıyoruz, kadın yıkılıyor. Hastanenin o son günü tekrar kocasının yanına gidip ellerini okşuyor, dişlerini sıka sıka. İyi olacaksın merak etme sen diyor. Babam da ağlıyor. İlk kez ağlıyor. Annem gözyaşlarını avucuyla silip canın bir şey istiyor mu? Ne yapayım eve gidince? He? Söyle bana diyor. Yoğurtlu pirinç çorbası yap diyor. Böyle küçük çocukların hasta olunca annesinden çikolata, jelibon, pasta istemesi gibi hafif ağlamaklı, hafif tebessüm eşliğinde çorba diyor. O an çocukluğum aklıma geliyor. Lapa lapa dışarıda kar yağarken uzun paltosuyla işten eve gelip sobanın karşısında dikilen o dağ gibi adamın omzundan kar alıp sobaya damlattığım günler aklıma geliyor. Sırtına binip denizde yüzdürdüğü gün aklıma geliyor. Omzunda maça gittiğimiz günler geliyor aklıma. Ama şimdi üç beş merdiven çıkarken bile nefes nefese yoruluyor ve elleriyle yoğurup tırnaklarıyla yaptığı evine şimdi ölmek için gidiyor. Ve işin acı yanı, bunu bildiği halde bilmezliğe veriyor. Gülerek taburcu oluyor. Artık şarjörün son mermisi, kalp krizinde son hak. Gelince öleceğini biliyor ve kaza kurşununa gitmemek için tuvalete giderken beni bekleyin, orada olsun istemem diye oğullarına son ricasını yapıyor. Üç gün geçiyor. İstediği o son çorbadan iki üç kaşık zorla da olsa içip son kurşunu sıkıyor. Yine mavi ışıklar altında hastaneye koşuluyor. Orada hayatını kaybediyor. Komşular cenaze evi için tavuklu pilav yapmış. Mahalle kalabalık. Bir sürü tencere. Annem pilava bakarken birden ağlamaya başlıyor. Mutfakta sigara içen evlatlarına da ilk kez biraz önceki o pirinç hikayesini anlatıyor. Yeni evliydik diyor. Babanızın en mutlu olduğu gün o gündü diyor. O sessiz sakin adam yerleri yumruklamıştı gülerken diyor. Çok mutluydu. O an şok oluyorum. Böyle nefesim kesiliyor. Ablam iyi misin diye beni dürtüyor. Ben saçlarımı yoluyorum. Babam o son kalp krizinde apar topar ambulansla hastaneye yattığı an aklıma geliyor. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı ve naaşını da morga götürdükleri aklıma geliyor. Ölüm evraklarını imzalarken cüzdanını bana teslim ediyorlar. Elimde babamın cüzdanı, hastane bankına oturmuş merak ve sıkıntıdan içini açıyorum.
Babamın siyah beyaz fotoğrafını görüyorum, hıçkıra hıçkıra onu öpüyorum. Sonra ufak gözünü açıyorum. Orada küçük bir poşet gözüme çarpıyor. İçine bakıyorum, bir tutam pirinç. Bu pirinç de ne ki diyorum, anlamıyorum. Ertesi gün annem mutfakta bu hikayeyi anlatınca hemen babamın çekmecesinden cüzdanı alıp gidiyorum. Ablam halen iyi misin diyor. Ellerim titreye titreye cüzdanı açıyorum. Küçük pirinçli poşeti masaya koyuyorum. Belli ki babam yıllardır o pirinç tanelerini cüzdanında saklamış. O anki mutluluğunu hep yanında taşımış. Annem görünce iyice yıkılıyor. Herkes ağlıyor. Biz öylece masadaki pirinçlere bakıyoruz. Konuşamıyoruz ve o pirinç tanelerini mezarının dört bir yanına döktük. Huzur içinde yat, sessiz, sakin, suskun adam. Bu hikayede aslında bizlere yansıyan çok şeyler var. Hepsini bir kenara bıraksak bile dünya hayatı çok kısa. Sevdiklerimizle mutlu bir yaşam sürmek varken hep bir çekişme, kavga, olumsuzluklar. Değer mi kısa bir hayat için sizce? Hikayede pirinci cebinde taşıması. Ne güzel bir mesaj aslında, değil mi? Hayatında en çok güldüğü, en mutlu anını unutmamak için cebinde taşıyor. Kim bilir kaç defa çıkarıp o pirinçlere baktı. Hayatının o güzel gülüşü aklına geldi ve tekrar güldü. Tekrar sevdi eşini, çocuklarını. Mutluluklarınızı biriktirin. Sevdiklerinizle daha güzel bir hayat yaşamak için çok neden varken sakın mutsuzluğa sevk edecek olumsuzlukları gündeminize almayın. Bu güzel, ince düşünceli insan için de bir Fatiha'yı çok görmeyin.